Onun için en büyük Allah'ın buyurduğu zikir, veskurun eskürküm işte okunan. Kulum ben zikret ki ben de seni zikredeyim. Kıyamen kubudan ve alâ cunubihim. Kullarım beni kıyamda zikrederler, oturarak zikrederler, yatarak da zikrederler. İşte Hadis-i Buhari'nin on ikinci cildinde bir şey vardır. Peygamber Efendimiz'den Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'in rivayet ettiği bir hadis vardır. Allah'ın melaikeleri yeryüzünde zikir meclisleri ararlar. Zikir meclisleri ararlar yeryüzünde. Onlar bir yerde zikir topluluğu gördüğü zaman helule helule diye birbirini çağırıyorlar. Gelin gelin buradadır diye. Buradadır geliniz. Çünkü melaikenin gıdası zikrullah'tır. Evet. Tesbih de zikrullah'tır. Melekleşiyorsun. Her çağırırlar. Zikir meclislerini kanatlarıyla yedi kat semavata kadar ihata ederler diyor Peygamber Efendimiz. Yedi kat semavata kadar ihata ederler. Kablarlar. Hazreti Allah melaikelerden iyi bildiği halde sorar. Ne yapıyor ey kullarım, benim kullarım? Zatını zikrediyorlar ya Rabbi. Onlar beni gördüler mi? Vallahi görmediler. İyi anlıyor musunuz? Yani öyle bir beşer gibi seyretmediler. İşte o muhtedir değil. Kimse. Peygamber Efendilerimiz de değil. Veskuru, şimdi e, ya Musa beni göremezsin dedi biliyorsunuz. Lenterani. Eğer beni görürsen yanarsın. Helak olursun. Çünkü ben seni o şekilde yaratmadım ki. Senin mayan toprak. Toprağın tahammülüne kadar eh, tura tecelli edeceğim. Bak sana kıyamıyorum hadi. O anlamda. <laughs> Tura tecelli etti, tur eridi. Musa Aleyhisselam düştü bayıldı. Her taraftan lenterani geliyordu sesleri. Beni göremezsin. İyi anlıyor musunuz? Ya Süleyman Çelebi Hazretleri diyor ki aşikare gördü Rabbül İzzet'i, ahirette öyle görür ümmeti. Efendim. Neyse Rabbim ihsan etsin de rahmetini. Tahammül yok. Niye? Bu cesetler teşekkür edecek. Dünyadaki cesetlerin yine topraksın sen.
Kafirin zaten buna aklı ermiyor. Aynen dünya hayatın neyse yevmül mahşerde öyle olacaksın. Yeniden topraktan çıkacaksın. Bir ayaktan bin bir Mehmet atladılar hani şey, şey, işte çıkacak kalkacak. Nesi? Tesettür falan yok mu? Hey Allah. Hazreti Ayşe radıyallahu anh dedi ki nasıl olur ya Resulallah? Kadınlar da çıplak mı kalkacak? Evet ya Ayşe. E nasıl? Orada nefis yok ki. Herkes canı başı derdine düşmüş. Nefis nedir ki? İşte o gün arş-ı âlânın gölgesinde barındıracağım dediği ehli zikirdir yavrum. Ey melekelerim diyor Hazreti Allah, hadisi tamamlayın. Niye zikrediyorlar? Azabından korkuyorlar ya Rabbi. Onlar azabımı gördüler mi? Vallahi görmediler. Görseler ne yaparlar? Daha çok zikrederlerdi. Ne istiyorlar? Rahmetimi istiyor. Onlar benim rahmetimi görmediler. Vallahi görmediler. Görseler ne yaparlar? Daha çok zikrederler. Sizleri şahit kılarım ki ey melekelerim, o kullarımı affettim. O zikir meclisindeki kullarımı affettim. Melaikeler hayretle sorarlar. Ya Rabbi orada bir kişi var. Bir hacet için gelmişti. İyi dikkat et Müslüman kardeşim. Hacet için gelmişti oraya. Bir isteği vardı da o da uğradı. Şimdi orayı affettin diyorsun. O da var mı içinde? <laughs> Hadisi Buhari on iki cilt. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan mervi. Hadisi Buhari. Zübdetül Buhari'de de var. Ey melekelerim, onlar öyle muhterem kullarımdır ki onların yanına şaki gelmez. Onların yanına eşkıya gelmez. Onu da affettim. Anladınız mı? Yani hutbede de zikirden bahsedildiği için Allah razı olsun. Hatibimiz de hep fakirin kitabından okuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Çünkü çok ihtiyaç var. Evet, anlatalım. Rabbim rızasına muvaffak amellerle cümlemizi teçhiz etsin.